İnsanı yaratmış, ona bir yazılım, yani fıtrat diyorum ben ona, yüklemiştir. Yani yaratılışın yasalarını, o fıtratı kodlamıştır ki Rum suresi 30. ayette ne der? O fıtratındaki dine dön der sana. Ona dön der. Allah fıtrat yüklemiş, yanına da kullanma kılavuzunu vermiştir. Kur'an'ı vermiştir. Siz fıtratınıza, yani Allah'ın yaptığı yazılım, yüklediği o yazılıma virüs bulaştırırsanız, ki ben o virüse ne diyorum? Şirk diyorum. O zaman ne yaparsınız? Kasmaya başlar. İnsanlıktan çıkmaya başlarsınız. Nasıl ki telefon telefonluktan çıkıyor, kasmaya başlıyor. Bilgisayar bilgisayarlıktan çıkıyor, saçmalamaya başlıyor. Kendi kendine sekmeler açıyor, kafasına göre yerlere girip çıkıyor. İnsanın Allah'ın yüklediği o temiz fıtrata virüs, şirk virüsü bulaştığında insan insanlıktan çıkmaya başlıyor. Tamam mı? Düşünün, yeni doğan bir çocuk. Ne kadar masum değil mi? Bakıyorsunuz 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında çocuklara. Ya diyorsun ne kadar masum, ne kadar güzel. Ama o çok masum gördüğünüz 15 yaşında, 20 yaşına geldiği zaman kasmaya başlıyor, canavara dönüşüyor.
Yarın bir cennet.
Niye? O Allah'ın yüklediği temiz fıtratın üzerine sen zehri, virüsü, şirki, kötülüğü yüklediğin zaman o insanlıktan çıkıyor işte. Onun için tekrar özünüze dönmek için ne yapmanız gerekiyor? Format atmanız gerekiyor. Ne demek, ne yapmanız gerekiyor? La ilahe demeniz gerekiyor.
O olmadan illallah olmuyor.
O olmadan illallah olmuyor. Tamam mı? O zaman ne yapıyorsunuz? O yazılımı yüklemeniz gerekiyor. Kur'an'ın yazılımını yüklemeniz gerekiyor ki tekrar o fıtrata, öze dönün. İşte Kur'an bunun içindir. Ne yapar? Sizi ona döndürür. Kur'an'ın bir adı da zikirdir.